Gölgeleri ortaya çıkarmak, Afrika'nın uyanışı ve adalet çağrısı. Çoğu zaman uygarlığın beşiği olarak anılan Afrika, binlerce yıla yayılan zengin bir tarihe sahiptir. Kıta, muazzam kültürel, ekonomik ve doğal zenginliğine rağmen sömürgeleştirme, sömürü ve ekonomik eşitsizlikler de dahil olmak üzere çok sayıda zorlukla karşı karşıya kaldı. Son zamanlarda, Afrika uluslarının egemenliklerini geri alma ve tarihsel adaletsizlikler için adalet talep etme yönündeki farkındalığı ve iddiası giderek artıyor. Ancak Oppenheimer'lar ve Rothschild'ler gibi batılı baronlara yönelik suçlamalar ve Uluslararası Ceza Mahkemesi, ICC aracılığıyla tazminat talep edilmesi tartışmaları alevlendirdi. Tarihsel bağlam. Afrika'nın tarihi, Avrupalı güçlerin 19. yüzyılın sonlarında Afrika mücadelesi sırasında kıtayı bölmesiyle yüzyıllar süren sömürü ve sömürgeleştirmeyle işaretlenmiştir. Doğal kaynakların çıkarılması, zorla çalıştırma ve yabancı yönetimin dayatılması Afrika ülkelerinde kalıcı yaralar bıraktı. Pek çok ülke 20. yüzyılın ortalarında bağımsızlığını kazanırken, ekonomik eşitsizlikler, sosyal eşitsizlikler ve siyasi istikrarsızlıklar sömürgeciliğin mirası olarak varlığını sürdürüyor. Batılı baronların rolü. Oppenheimer'lar ve Rothschild'ler de dahil olmak üzere batılı baronların Afrika'yı sömürmeye devam ettiği yönündeki suçlama, yeni sömürgecilik ve ekonomik dengesizliklerle ilgili endişeleri artırıyor. Tarihsel olarak, bazı güçlü aileler ve şirketler kıta çapında kaynak çıkarma ve ekonomik kontrolde rol oynamıştır. Örneğin elmas ve altın endüstrileri sömürü ve çevresel bozulma iddialarıyla ilişkilendiriliyor. Adalet çağrısı. Afrika'ya karşı işlendiği iddia edilen suçlar nedeniyle batılı ulusların UCM'nin önüne getirilmesi çağrısı, hesap verebilirlik ve adalet arayışını yansıtıyor. 2002 yılında kurulan ICC, soykırım, insanlığa karşı suçlar ve savaş suçları da dahil olmak üzere en ciddi uluslararası suçlardan dolayı bireyleri yargılamakla görevlidir. Savunucular, kişi veya kuruluşların Afrika'yı ve kaynaklarını sömürmekten suçlu bulunması halinde, bunların uluslararası alanda sorumlu tutulması gerektiğini savunuyor. Tazminatlar ve Almanya-İsrail modeli. Batılı ulusların tazminat talepleri ile Almanya'nın Holokost için İsrail'e ödediği tazminat arasında karşılaştırmalar yapıldı. 1950'lerde başlayan Holokost tazminatları, Holokost'tan sağ kurtulanlara mali tazminat, emekli maaşı ve desteği içeriyordu. Koşullar farklı olsa da, tarihsel adaletsizliklerin tazminat yoluyla giderilmesi fikri ilgi gördü ve bazıları benzer önlemlerin Afrika'ya da uygulanabileceğini iddia ediyor. Zorluklar ve tartışmalar. Adalet ve tazminat çağrısı çok sayıda zorluk ve tartışmayla karşı karşıyadır.
Belirli kişi veya kuruluşların suçluluğunun belirlenmesi, devam eden sömürünün kanıtlanması ve uluslararası hukukun karmaşıklıklarının üstesinden gelinmesi önemli engeller oluşturmaktadır. Ayrıca eleştirmenler, sürdürülebilir kalkınmanın teşvik edilmesi, iyi yönetişim ve adil ekonomik ortaklıklar gibi güncel konulara odaklanılması gerektiğini savunuyor. Çözüm. Afrika'nın tarihsel adaletsizliklere uyanması, daha adil ve eşitlikçi bir gelecek inşa etme yolunda çok önemli bir adımdır. Adalet ve tazminat talepleri anlaşılabilir olmakla birlikte ileriye giden yol, hukuki, diplomatik ve etik boyutların dikkatli bir şekilde değerlendirilmesini gerektirir. Sömürünün temel nedenlerini ele almak, sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek ve uluslararası işbirliğini teşvik etmek, Afrika ile dünyanın geri kalanı arasında daha dengeli ve eşitlikçi bir ilişkiye katkıda bulunabilir. Adalete giden yolculuk, gerçeğe, uzlaşmaya ve Afrika uluslarının kendi kaderini tayin etme yolunda güçlendirilmesine bağlılıkla yönlendirilmelidir.